Selamun Aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Sayın Kurucu Genel Başkanım, Sayın Cumhurbaşkanım, Devleti Aliye'nin başı, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanım, AK Parti gerek yirmi sekiz dönem birinci bölge Bursa Milletvekili aday adayı, gerekse iki bin yirmi dört yılında yapılacak, Mart ayında yapılacak yerel mahalli seçimlerde Bursa Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı Deniz Üzülmez, Emir Sultan Hazretlerinin, Üftade Hazretlerinin, Şehit Padişah birinci Murat Hazretlerinin manevi makamı olan vakıf toprağı Bursa'dan gerek Eyüp Sultan Hazretlerinin manevi makamı olan İstanbul'a, gerekse Hacı Bayram Veli Hazretlerinin manevi makamı olan Haz-, e, Ankara'ya selam salat olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, bir yerel seçime ülkemiz gidiyor. Geniş katılımlı, tabanda da ses getirecek şekilde ben naçizane bir öneri getirmek istiyorum. Affınıza sığınarak takdir ve tesiplerinize Sayın Cumhurbaşkanım, tabana yayarak yedi bölge seksen bir il tüm coğrafyamıza tabanda ses getirecek şekilde üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig ve Süper Lig futbol kulüplerinin devleti olan, yani devlete olan gerek mali yükümlülüklü gelir idaresi olan borçları, gerek de S S K'ya, gerekse S S K'ya olan üçüncü lig, ikinci lig ve birinci lig, aynı zamanda da Süper Lig'deki futbol kulüplerinin S S K prim borçlarının faizleriyle Gelir İdaresi Başkanlığımıza maliyeye olan borçlarının faizlerinin tabandaki barış ve kardeşlik adına, spor, futbol kardeşliktir. Nitekim Fahrettin Koca AK Parti bir dönem milletvekilliği, hatta iki dönem milletvekilliği yapmış. Fahrettin Koca, e, Faruk Koca'nın, özür diliyorum, Faruk Koca'nın, milletvekili Faruk Koca'nın da hoş olmayan Ankara Gücü maçındaki hakeme karşı tavrına tabanda geniş kitlelere hizmet edecek şekilde bir barış için Üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig ve Süper Futbol, Süper Lig'de futbol kulüplerinin S S K prim borçlarının faizleriyle altını çiziyorum. Gelir İdaresi'ne, maliyeye olan borçlarının faizlerinin bir kereye mahsus Sayın Cumhurbaşkanım takdir ve tensiplerinizle, iyi niyetinizle silinmesi konusunda naçizane bir öneri getirmek istiyorum. İnanıyorum ki bugün gerek Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz, İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde seksen bir vilayetimizde, tüm coğrafyamızda her evden en az iki kişinin, en az iki kişinin futbola merakı olan, futbolla haşrolduğu kardeşlik sisteminin de ulusumuzu kenetleyeceği üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig ve Süper Lig'de futbol kulüplerine bir kereye mahsus gerek maliyeye olan borçlarının gerekse S S K'ya olan borçlarının faizlerini silerek tabanda bir barış, bir kardeşlik hukukuna start vermenizi naçizane bir öneri olarak Sayın Cumhurbaşkanım sizlere arz ettim. Öncelikle seçim sürecinde, yerel seçim sürecinde üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig ve Süper Lig'de S S K'ya olan kulüplerin ve maliyeye olan borçlarının faizleri silindiği zaman da bir kereye mahsus, yani bir yasayla Sayın Cumhurbaşkanım, bir kararnameyle bir kereye mahsus bu süreçte seçim öncesi tabanda kardeşlik hukukunu pekiştirecek bir kararın müjdesini Sayın Cumhurbaşkanım ülke olarak yedi bölge seksen bir ilde dokuz yüz yirmi iki veya dokuz yüz otuz beş ilçede bunu yüce milletimiz, Her yaştan, yani futbola gönül vermiş her yaştan insanlarımızın beklentisidir. Bu vesileyle takdir ve taksiplerinizle Cumhurbaşkanı kararnamesine bir kereye mahsus Sayın Cumhurbaşkanım, bir defaya mahsus bir yükümlü maddesi koyarak, yükümlülük maddesi koyarak ikincilik, üçüncülük, birincilik ve Süper Lig futbol takımlarının, futbol kulüplerinin maliyeye olan, gelir dairesine olan borçlarıyla S S K'ya olan borçlarının faizlerinin silinerek kulüplerin ve kulüp taraftarlarını mutlu edecek bir kararnameye imza atmanızı ulus olarak bir beklenti oluşmuştur. İnanıyorum ki Sayın Cumhurbaşkanım, milletin derdiyle dertlenen Cumhurbaşkanım bunu değerlendirecektir. Tekrar Rabbim sizi korusun. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim koruyucu zırhınız olsun. Allah'a emanet olun. Rabbimin dua ordusuna emanet olun Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı günler olsun.